Evet arkadaşlar, bugün size Vazelon Manastırı'nı tanıtacağız. Burası girişi. Şimdi hep beraber Vazelon Kilisesi'ni, manastırını gezelim. Görüyorsunuz. Gelmiş kadar olursunuz. Evet, burası giriş. İlk. İşte gördüğünüz gibi bayağı bir yüksekte. Burası günah çıkartma yeri. Bayağı bir harap olmuş. İşte manastır. Dış hali. Şimdi manastırın içine giriyoruz. Evet. Görüyorsunuz, burası giriş. Flaşı. Evet. Giriş biraz karanlık. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir bölme. Buradan bir bölme. İlk önce buraya bakalım. Evet. Burada ne varmış?
Evet, burası gördüğünüz gibi dehliz sanırım. Definecilerin sökmüş olduğu taşlar. Burası gözetleme penceresi. Evet. Burası bir oda. Burası minber herhalde. Namaz kıldıkları yer. Biliyorsunuz. Burası bir başka oda. Şu kuş yuvasını görüyorsunuz. Kuş yuva yapmış. Manastırın içinde ağaçlar, otlar, dikenler dolu. Bayağı büyük bir yer. Burası üçüncü oda. Aynı şekilde. Tasarımlar hep aynı. Devam ediyoruz. Burası sanırım yine bir gözetleme penceresi olabilir. Nöbetçi kulübesi olabilir. Aynen. Görüyorsunuz, burası dışarısı. Yüksekte. Çok yüksek olduğu için biraz fazla sis var. Evet arkadaşlar. Burası diğer pencerenin baktığı yer. Yalnız ağaçların manastırın pencerelerinden dışarı taşması çok harika görünmüyor mu? Bence görünüyor. Burası merdivendi. Yıkılmış.
Burası bir başka girişti sanırım. O da olabilir. Devam ediyoruz. Aynı tasarım şeklinde bir odamız daha var. Görüyorsunuz. Bakın üst katta var. Şimdi üst katları her yerini gezeceğiz. Yalnız gezmeye değer. Bence. Ağaca bak. Kaç yıl oldu kim bilir. Görüyorsunuz. Burası büyük ihtimal iki kattı. Tahtalarla burası üst kat, bu alt taraf alt kattı. Yıkıldı. Yıkıldığı için tek oda gibi görünüyor. Görüyorsunuz bu oyuklar, çukurlar. Bakın nereye kadar gidiyor bilmiyorum. Evet. Burası ön tarafın son bölmesi. Üst katı göremedik. Sanırım orası da yıkıldı. Onun için çıkış yok. Arkadaşlar Vazelon Manastırı Trabzon'daki bütün manastırların gelirlerinin toplandığı manastırdır. Bunu da söylemiş olalım. Bütün kilise ve manastırların ganimetleri, bağışları, her şeyi burada toplanıyordu. Onun için burası tam bir defineci yuvasıydı. Bu yüzden bayağı bir zarar gördü. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Aynı yerlere bakmaya gerek yok. Diğer tarafı inceleyelim. Yani buraya girdiğimiz yer burası. Bayağı bir küçük.
Videodayım. Evet arkadaşlar, işte burası manastırın üst katı, girişi çökmüş. Bayağı da tehlikeli. Burada durmayalım. Burası yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi taş her an düşecekmiş gibi duruyor. Tehlikeli. Buraya çıkış büyük ihtimal yoktur. Ağaç kökleri nedeniyle. Yalnız şu şahesere bakar mısınız? Taşların dizilişine. Yani bunu şu zamanda yapabilecek olan bir usta ben tanımıyorum. Bunların hepsi taş. Oval şekilde tavan. Havalandırmalar. Az önce girişimiz. Yukarıdan bakın. Bu da panoramik olaylarımız. Şuradan bir bakış alalım. Az önce gezdiğimiz yer. İşte ilk girdiğimiz. Gördüğünüz gibi. Çam ağacının bittiği güzelliğe bakın. Duvarın üstünde bitmiş. Çok harika görünmüyor. Tam fotoğraf karelik. Burası. Görüyorsunuz. Olağanüstü bir yer. Gezmeyi tavsiye ederim. Gezmenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz işte bakın. Şu çamların bittiği yere bak.
Bayağı büyük bir yer. Bu kadar büyük olduğunu ben tahmin etmiyordum. Çok harika fotoğraf kareleri alınabilecek bir yer. Yani anı olsun diye güzel fotoğraf çekilmelik yerleri var. Dediğim gibi bayağı da büyük bir yer. İçeriden bir ses geliyor ama çakal falan olabilir. Sonra ıssız bir orman içinde terk edilmiş bir yer. Su sesi de olabilir. Aynen, su damlamasıymış. Harika bir yer. Gezmenizi dediğim gibi tavsiye ederim. Burası ayrı bir bölüm. Demin alttaydık, işte çöken yer. İşte her gelen bir şey yazmış. Tarık Odabaş, Selih Şahin, Fasofiso. Yani bu gibi yerleri kirletmek, deforme etmek bizim karımıza değil zararımıza. Buradan bu ismini her yere kazımaktan haz duyan süper zeka çocuk mu desem artık yetişkin mi desem. Yani çocuktur büyük ihtimal. Aklı kesen biri bu gibi tarihi eserleri deforme etmez.
Gördüğünüz gibi her yerde yazmışlar, çizmişler. İhsan 1977 tarihinde yazmıştır büyük ihtimal. Çünkü burası bayağı bir eski. Uzun zamandır devlet himayesinde değildi. Koruması yoktu. Heh. Olsun oğlum, da geli gezmeye. Evet, az önce çökmüş olan yer. Dikkat et abi buraya. Burası çökebilir. Her yeri gezdim. Burası son. He. Evet. Gördüğünüz gibi gezmeye değer. Burada bir yerde ama var. Yokmuş. Burası da bir oyuk. En üst kat burası. Şurada tahtayla tutturulmuş taşlar var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Orada bir şeyler olabilir. Kayalıklar bayağı yüksek. Acaba buralara tırmanmışlar mıdır diye de merak etmiyor değil insan. Evet arkadaşlar. Vazelon Manastırı'nı elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Çok güzel, doğa harikası bir yerde. Çok akıllı bir şekilde tasarım edilmiş. Yani takdire şayan bir mimarlığı var. Görüyorsunuz. Adamlar yapıyor. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamını istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu tür videoların da devamını istiyorsanız yorumlarda lütfen yorum yaparak bize sunun. Trabzon'da gezilecek çok fazla manastır var. Yani Rum şehri olduğu için Bayağı bir yeri var. Sant harabelerini bir dahaki videoda gezmeyi düşünüyoruz. Nasip olursa orayı da sizlere gelemeyen, göremeyen arkadaşlara göstermeye çalışacağız. Bir su mağarası projemiz var. Yine eski Rumlardan kalma. Görüyorsunuz bayağı yüksek. Yani bu duvar yıkılsa ben öldüm. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuza like atarak destek olursanız ve görmek istediğiniz yerleri yorumlara yazarsanız, bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda bize görmek istediğiniz yerleri yazarsanız biz de elimizden geldiğince oraları size göstermeye çalışırız. Sis var, onun için manzara gözükmüyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, esen kalın. Her şey gönlünüzce olsun.